Burnuna çekti.
<laughs>
Voll alt.
Burnuna çekti diyor.
O zaman
<laughs>
Das sieht aus wie Einstein.
Eyvah.
Ben.
Beni mi çekin? Ay şunun haline bakın siz ya. Bunu çekin siz. Beni niye çekiyorsunuz? Şuna bak.
Nein, abla gayet normal.
Amanın ya Rabbim yaradan.
Çocuk dondurma yiyor bir kere.
Sen o yaşta dondurma nasıl yiyordun görmek istemeyiz. <laughs>
Kim? Ben mi?
Sen.
Niye?
Türkiye'nin dondurması çeke çeke böyle sakın. Uy. İçini bütün güzel mi doldurmuş kara? Parmaklarını da çıkarıyor.
Ay çok kötü Az abla.
Sileriz hadi bakalım. Oldu artık. Oldu olan.
Yalıyor bütün parmaklarını.
Battı balık yan gider.
Boah, Alter. Der denkt, das sind Keks oder sowas. Und dann so essen.
Çek de babana gösteririz eve gidince.
Ay Az abla. Sil sil.
Ay iyi.
Bak bana elinden çıkarıyor.
<laughs> Ama maalesef çocuğun hayatını tek kameralardan görüyor.
Ay Az abla ağzına.
Ana oğlum.
Çok kötü yaptı. Silin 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 çabuk. Ağzına bak.
Önce arabayı sürüyorsun. Önce elindekini alıp sileceksin.
Elindekini al. Önce elindekini alın.
Çıkar diyeceğim ama.
Ama şey yaptı ya, biraz tadını aldı ya, yemesini istiyorum artık.
Ay.
Ama her yere bulaştırdı.
Ay çok kötü yiyor. Yanağına bakın.
Kadın gelse de görseydi bunu. <laughs> Nerede olsa.
Bizi pasaklı der be, olur mu canım sen de. Şunlara bak der.
E o yaşta çocuğu da öyle dondurma verilir mi? Nasıl yiyecek? Elini sokuyor. Der denkt, das ist Bonbon oder so.
Ay Az abla çıkar. Etrafı elleyecek.
Tamam artık hadi. Hadi bitti bitti bitti.
Dur yetmedi. <laughs>
Bitti tamam.
Uy. Daha var görüyorum.
Anne kaşıkla versin.
Hı, ben kaşıkla veririm.